Sensiz çekiyorum bu sancıyı. Sanki bir bulantıydı bunlar, derin bir nefes aldıkça geçen, nefesini ürpertiyle tuttukça yeniden içimde başlayan, sen duyguları veya pişmanlıkları ile yeniden kendi küllerinden doğuyordun. Gömemiyor, tekrar tekrar yakamıyordum seni. Her nefesinde bir yeni sen varlığı ile doğuyordun içimde. Doğuyordun. Bazen karanlıklardan uzayan bir ışık, bazen bir kor, bazen bir bulantı, bazen de dipsiz arzularla. Her seferinde bir başka yerim kanıyor. Her seferinde bedenimden bir yaranın kabuğu koparılıyordu. Bir nefesim kırk canımla uğraşıyordu içimde. Tükenmiyor, tüketilemiyordun bir türlü. Sevmeler ters akan bir yolun sonuydu galiba. Her seferinde bir delta oluşuyor içimde. Her seferinde dev bir yolcu uyanıyordu benliğimde. Kırk başlı bir canlı ile savaşımdı sanki bunlar. Ne bitmez tüketilemez düşünceler. Kervanının yürüyüşleriydi bunlar. Kimiz biz? Neyiz biz birbirimize? Bu kadar acıyı hediye edecek ne kadar düşmanız biz birbirimize? Anlamıyorum. Bir türlü çözemiyorum. Bu kadar kastımızın sebebi neydi birbirimize? Neydi? Sustuklarımız, susturulduklarımızla bedel ödemelerimizi yıllara, yıllara yayarak belki de benliğimizle ezilmişliğe mahkum ediliyorduk. Ne sevgimizden, ne de sevilmelerimizden ve ne de sevme arzularımızdan her şeye, herkese rağmen vazgeçememek ezilmişliğimize teslim ediyordu bizi. Işıktan korkar hale gelmiştik. Kalın kumaşları pencerelerin raptiyeleyip kendimizi karanlıklara gömerken bile korkularımızı içimize gömüyorduk. Korku ve öfke baş edilemeyen başıbozukluklarla içimizde gümbürdüyordu. Esmeyen rüzgara bile kafa tutacak hale gelmişti ruhumuz. Her şeyin, her düşüncenin karanlıklara gömülmesidir belki de bizim yalnızlıklarımıza eş olan. Anlamsız düşüncelerle boğuşurken duvarları, yatağımızı, yastığımızı yumruklamamız belki de öfke çılgınlığımızın azdığı zamanlardı. Belki de kendimizi yalnızlaştırmamız için için içimizde yangınlar ve isler çıkarıyordu. Yangınlar ve isler çıkarıyordu. Şiirler mavili gökyüzünde.
Öldür beni. Üzüm karası gözlerin öldürür beni. Kurşun yarası sözlerin süründürür beni. Üzüm karası gözlerin öldürür beni. Kurşun yarası sözlerin süründürür beni.